Yanımda Meriç'le birlikte arkadaşlar bir tane kutu açtım. Efsanevi çıkarttım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada on altı tane dolu var arkadaşlar. Sizlerle birlikte açacağız arkadaşlar. Hadi açılıma başlayalım. yüz elmas tamam. Gizemli. Değil, destansı destansı pardon. yüz kredi iyi. Efsanevi arkadaşlar. Arkadaşlar Bibi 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 Bibi. Yanımda Mert'le Meriç de var.
Arkadaşlar selam. Bibi çıkarttı Çağatay. Bakalım başka ne çıkartacak.
Arkadaşlar daha ilkleri açıyoruz bu arada.
Daha bunun ee, Çağatay bir de arkadaşlar daha yeni yükledi. Dün mü yükledi bilmiyorum. Ama az önce çok oynadık. Benim şarjım bitti. Çağatay'ın yanındaki Meriç.
Arkadaşlar gördüğünüz ya Ender çıktı. Hadi bir efsane daha versin.
Sonlara geldik.
Hadi.
Hatta son geçti.
Son bu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz, atladığımız buradan sizlerle birlikte bir karakter daha alalım. Sizlerle birlikte arkadaşlar ne alalım? Kar alalım. Ve karımız geldi.
Ve bu sefer iki tane çıkmış bile oluyor. Bu da çok az kaldı.
Arkadaşlar boyu alamıyorum ama olsun. Güzel bir kutu açılımdı ve bibim de var artık.
Says hi.
Arkadaşlar daha yedi, daha yedi tane karakterim var ve dördüncüsü Spike arkadaşlar. Dördüncüsü Spike'tı.
Bubble
Hatta arkadaşlarım da biliyor değil mi arkadaşlar?
Aha.
Acaba ben Spike'ı video fuller miyim?
Evet.
Ya bir tane bedava ver.
Çok az param var.
Çok az param kaldı. Spike çok istiyorum.
Bibi güçlendi. Bibi Bibi.
Tamam.
Oo, beş seviye yaptım belki.
Arkadaşlar Meriç'le birlikte oynayıp bunun efsanevisini açacağız arkadaşlar. Yok, gizemlisini arkadaşlar, pardon. Arkadaşlar.
Yanıyor
Arkadaşlar. Arkadaşlar biz şimdi geldik maç maça. Maçta şu an görüyorsunuz ne yaptığımızı zaten. Aa dondum. Meriç.
Meriç yok oğlum.
Allah'ım Meriç yok oldu, ben de yok oldum. Arkadaşlar bizi yok ettiler. Biz de kazanıp gelelim. Ve baksana sadece üç tane kalmış. Arkadaşlar burada on altı tane vardı. on altısından üç tanesi kalmış sadece. Arkadaşlar biz bir, bir hemen yapıp gelelim. Arkadaşlar gizemli açmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar maçı kazandık ve gizemli açıyoruz. Mert'le Meriç de bir şeyler yapıyorlar. <laughs> İkide bir gülüyorlar. Gizemli inşallah.